Merhaba kanalımın değerli takipçileri. İzleyip öğrenin ve kanalıma hoş geldiniz. Sıla'nın şoke eden hikayesi. Halil İbrahim'in kollarımda öldüğünü sandım. Tüm detaylar. Onlar benim haberlerimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve beğen butonuna basın. Kanalımı takipte kalın. Dergi dünyası Halil İbrahim'den gelen kötü haberle sarsıldı. Ceyhan'ın son günleri. Ünlü oyuncunun yaşam mücadelesi verdiği öğrenildi. Kalp nakli sonrası yoğun tedavi. Derinden sarsan bu gelişme. Hayranlarını bugün duygulandıran paylaşım ise, Sıla Türkoğlu'nun gözyaşlarını tutamaması ile daha da dramatik bir hal aldı. Güzel oyuncu Sıla Türkoğlu, Halil İbrahim'in eşi olarak zor anlar yaşıyor. Ceyhan. Yoğun bakımda Halil'in yanından hiç ayrılmayan Sıla, üyelere yaptığı açıklamada yaşadığı dehşet anlarını anlattı. Basın mensuplarına şu ifadelerle hitap edildi: "Yoğun bakımdan iç çamaşırlarımla çıktım. Parçalanmış. Gözlerinde yaşlar, yüreğinde tarifsiz bir acı vardı. Halil'in teni soğuktu. Solmuştu. Kollarımda öldüğünü sanıyordum." Sıla'nın sözleri olayın ciddiyetini ortaya koydu. Halil İbrahim Ceyhan'ın durumu ciddiyetini koruyor. Uzun süredir sağlık sorunları yaşayan ve kalp nakli geçiren. Son çare olarak. Operasyondan sonra bazı ümit verici gelişmeler yaşansa da, doktorların son sözleri umutları tamamen yok etti. Hastane yetkilileri tarafından yapılan resmi açıklama. Halil İbrahim Ceyhan'ın cenazesi toprağa verildi. Yeni kalbi kabul etmekte zorluk çekiyorum. Tüm tıbbi müdahaleler uygulanıyor. Ancak şu an için bilimsel olarak yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Şimdi bir mucize olmasını umuyoruz. Bu olaylardan sonra Halil İbrahim Ceyhan'ın ailesi ve yakın çevresi kuşatma altındaki hastanede bekliyor. Hayranları, Halil İbrahim Ceyhan etiketiyle sosyal medyada dua kampanyası başlattı. Sevilen oyuncunun moralini yükseltmek için binlerce mesaj paylaşılıyor. Şimdi tüm gözler, Türkiye'den gelecek yeni haberlere çevrildi. Yoğun bakım ünitesi. Halil İbrahim Ceyhan'ın yaşam mücadelesi sürerken, aile ve takipçileri bir mucizenin gerçekleşmesi için dua ediyorlar. Sıla Türkoğlu ise sevgilisinin elini hiç bırakmadan, umutla ve sabırla ona sımsıkı tutunmaya devam ediyor.
Halil İbrahim Ceyhan'ın sağlık durumu derin endişe kaynağı oldu. Sadece ailesi ve yakın çevresi için değil, onu tanıyan ve seven binlerce insan için de. Ekranlar aracılığıyla. Sonrasında ortaya çıkan beklenmedik komplikasyonlar. Oyuncunun başarılı kalp nakli ameliyatı tüm hayranlarını şoke etti. Ameliyattan hemen sonra umut verici iyileşmeye dair küçük işaretler olmasına rağmen, son günlerde yaşanan gerileme doktorları bile çaresiz bıraktı. Sıla Türkoğlu'nun gözyaşı döken açıklaması net bir şekilde ortaya çıktı. Olayın ciddiyeti. Sevdiği adamın yanında çaresizce beklerken, Sıla yaşadığı korkuyu anlatırken boğazı düğümlendi. Bakıyorum. Halil'in birdenbire nefesi kesildi, nabzı yavaşladı ve rengi değişti. Sıla, o anları sanki bir kabusmuş gibi anlattı. Gözyaşları içinde şöyle dedi.